Ya. Şimdi de Ali Rıza Demircan çıkmış. Allah Allah! O ne acayip bir adam. Ben onu iyi tanırım. Ya o neler yapmış. Bizim Ömer Döngeloğlu, o da Akit'te bir röportaj vermiş. Akıllara ziyan. Ben ne yapacağım kardeşim? Ben bırakacağım bu işleri. Dostum mostum kalmadı. Lemma lezimtün nusha ve tahkika lem yetrukali fil vücudi sadika. Muhittin Arabi dedi ki, nasihat edip doğru söylemeye devam ettikçe dedi, alem-i imkanda dostum kalmadı. Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, mâ terekel hakku li'Ömer'e min sadik. Doğruyu konuşmak Ömer'e dost bırakmadı. Hazreti Ömer sevilmezdi işte. Herkesi kırardı geçirirdi. Yahu kırmak geçirmek değil, benden kibar adam bulamazsın. Burada bağırdığıma bakma, aşağı ineyim kafama vursan lokmamı alırsın. Ben kimseyle uğraşmam. Ama doğruyu söylemek lazım, emanettir şimdi. Ne demiş Ömer Döngeloğlu mesela? Şimdi diyor ki Akit diyor, soruyorlar ona, diyor ki Akit diyor, laflarımı yazmamış. O zaman tekzip yap. Tekzip yap. Onu da yapmıyor. Demiş ki orada şuna bak. Bütün diyor evliya da olsa, kim olursa olsun, bütün kabirlerde yatanlar duaya muhtaçtır. Onlardan bir şey istenmez, onların yani aracılığıyla, işte onlardan bir şey istenmez derken onların yüzü suyuna istenmez de geliyor buraya. Kim ki diyor bir evliyaya, en büyük adamın kabrine efendim ondan da bir himmet istemek için giderse cehenneme doğru adım atmış olur ve şirke düşer diyor. Yahu Efendi Hazretleri dahil bütün ulema, evliya himmet istemeye gidiyor Yuşa Aleyhisselamlara, Ebu Ayyub el Ensarilere, Nakşibend Hazretlerine, İmam-ı Rabbani hep gidiliyor. Onların yüzü su hürmetine Allah'tan isteniliyor ve onlara biz sizin himayenize girdik, himmet buyurun deniyor. Rabıta nedir? Rabıta nedir? Rabıta yapan insan kimi düşünüyor? Şah Nakşibend Hazretleri düşünüyor diyelim. Şah Nakşibend Hazretleri huzurunda ne diyor? Tut elimden diyor, beni kendi başıma bırakma diyor. Peki şimdi ha kabrine gittin bunu dedin, ha şimdi burada rabıta yapıyorsun. Kabrine gidip bunu demek şirkse, rabıta yapmak da şirk. Bu nasıl bir mantık şimdi? Ben doğruyu söyleyeceğim. Böyle bir şirk olmaz. Bütün sahabe, ulema, evliya Allah dostlarından himmet istediler. Ebu Ayyub el-Ensari şu büyük zat kabrin Resulullah'ın mezarının üstüne yatmış, sarılmış ağlıyordu.
O zaman Hazreti Ömer mi geldi? Birisi geldi. Bu da kim dedi? Hani böyle sonradan gelenler, sahabeden olmayan tabiinler oluyor. Efendimiz vefat ettiği için işte hani edebe muhalif olabilir. Çok yakınlık böyle hepten üstüne çullanmak biraz tabii edebe şeyin ama o da kendinden geçmiş. Dedi ki kimsin, ne yapıyorsun dedi. Ağlıyor, mezarın üstüne yatmış. Hemen döndü böyle, baktı ki Ebu Ayyub el Ensari'yi görünce çıt çıkaramadı. Ebu Ayyub el Ensari dedi ki ben mezara gelmedim, mezarın sahibine geldim dedi. Yani Resulullah sağdır dedi. O sağ olsa nasıl elini tutarım öperim, aynıdır. Ölüyle dirinin ne farkı var? Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Sen şimdi Mahmud Efendi Hazretleri'ne gidip de dua et bana diyorsun da Ali Haydar Efendi'nin kabrine gitsen de dua et desen, himmet istesen ne farkı var? Diri de bir şey yaratamaz, ölü de bir şey yaratamaz. Hepsi ancak Allah'a aracı olur. Ruh ölmez ki. Ruh ölür diyen zaten ehl-i sünnetten çıkar. Ruh ölür mü? Buradan bu. Ondan sonra bilmiyorum nedir? Yahu ne işler, ne işler. Peygamber demiş, bugünkü sandukasını görse bunu kabul etmezdi demiş. Bir defa peygamberin sandukası yok. O yeşil kubbenin altında Efendimizin üzerinde ne var? Toprak var. Akik Vadisi, Medine'nin Akik Vadisi'nden gelen taşlar. Akik taşı değil. Medine'nin Akik Vadisi var. O vadiden gelen taşlar var küçük yanında. Peygamberin zaten sandukası yok. Peygamber onu kabul etmezmiş. Ondan sonra. Kabre diyor sanduka yapmak o kişiyi putlaştırır. Ali Rıza Demircan diyor bunları. Kabre sanduka yapmak o kişiyi putlaştırır. O zaman Ebu Ayyub el Ensari putlaştırıldı. Fatih Sultan putlaştırıldı. Bu ne demek ya? Putlukla ne alakası var bunun ya? Yani bir insan lafa daha... Kur'an, sünnet beni bağlar, diğerleri hatalı olabilir, doğru, bağlamaz. Yani ne demek? İmam-ı Azam beni bağlamaz. İmam Şafii, yani dört mezhep, müçtehit falan beni bağlamaz. Ondan sonra kutlu doğum haftasının İslami bir temeli yok. Yani Resulullah'ın doğumunu kutlamanın hiç İslam'da yeri yokmuş. Halbuki Resulullah Efendimiz kendi bile doğum gününü kutlamak için pazartesileri oruç tutardı. Sebebini soranlara bugün doğduğum için, şükür için derdi. Zâke yevmü vülidtü fî, sahih hadiste. 1400 senedir bu kadar sahabe, ulema, evliya bunu kutlamış. Bu da İslami bir temeli yok. Çünkü neden? İslam'ın temeli. Bu sefer demişler ki Hoca Efendi ama bu her tarafta yapılıyor. Sahabe de yapmış diyormuş ki Ali Rıza Hoca'ya mı sordular canım?
Akıllara zarar ya. Sahabe falan hep ona soracakmış. Bana ne diyormuş? Kim ne yaparsa yapsın diyormuş. Doğrusu bu diyormuş. Bak, şimdi bir buzak doğurmuş ki buzağa bak. Huriler aslında cinsel bir partner değil. Neymiş? Hizmetçi, süpürgeciymiş. Allah diyor ki vezevvecnâhum bihurin 'in. Biz onları hurilerle eşleştirdik. Zevvecna, tezvic, nikah, evlilik diyor. Zevvecna. Bu da diyor ki cinsel partner değil. İyi, sen demek karınla da cinsel partner değil o zaman, evlendin ama. Eve mi süpürttürüyorsun karıya? Allah diyor ki huriyle evlendirdik diyor. Bu huri ne yapacak? Öbür hizmetçiler zaten var. Onların adı Gilman, Vildan. Huriler cinsel partnerdir. Değil diyen kafir olur. Kur'an diyor zevvecna, evlendirdik. Bu nasıl şey? Bu karılardan reyting almak için yapıyorlar bunu bence. Beni kim kabul etmezse etmesin. Yahu doğruyu söyleyeceksin. Kim kızarsa kızsın. Bizim Müslümanlar, bizim karılar uyanık. Müslüman oldukları için. Şimdi bazıları bu İslam'dan haberi olmayan karılar hurileri kıskanmaya çalışıyor. Bizim karılar uyanık. Diyorlar ki orada kıskanma olmadığı için şu anda hiç o konuyu dert etmiyorum. Akıllı kadın budur. Çünkü Allah kıskançlığı istediğimi alır mı? Alır. Aldığı zaman da zaten orada kıskançlık olmayacağından üzüntü olmaz. E şimdi orada olmayacak üzüntüye buradan üzülmek manyaklık olur. O zaman bizim Müslüman kadınlar kurtuldu bu işten.